Flex bir, en önemli nokta burası. Border radius'u sekiz piksel ve içerisindeki yazıyı ortalamak için de display flex, justify content center, align items center. Transition değeri veriyoruz. Nokta all nokta beş saniye, yani yarım saniye. Easy in and out. Daha sonra box'ın hover'ına geliyoruz. Yani box'ın üzerine mouse geldiği zaman flex değerini yediye çıkartıyorum. Background position değerini de center yapıyorum. Bunu daha sonra anlayacaksınız. Şöyle bir özelliğimiz var. Eğer container hover olursa, yani container'ın üzerine mouse'umuz gelirse, box'ta not olmayan, ne olmayan, hover olmayanlara buna bir filter blur versin diyorum. Ve beş piksel diyorum. Görmüş olduğunuz efekt oldu. Diğerleri blur. Şimdi bunu daha da güzel hale getirip geliyorum. İnternetten bulduğum birkaç araba görseli ve yazıyla son hali.